Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosu sizlerleyiz. Bugün çift evrim turnuvası gelmiş dünya çapında. Biz de 13-0 geldik. Yan hesabımdayım. Yani en yan hesabımda. <laughs> Kaç kupadayız lan biz? 6930'a. Bir de bu kart seviyeleriyle geldim ha 6930'a. 13-0 geldik. Ben 2.1 ah destemi göstermedim destemi. 2.1 iksir ortalamalı desteğiyle oynuyorum. 2 tane ruh var, iskelet. Bu arada bir moral motivasyon like'ı. Oğlum sen hayırdır ya. Atarsanız sevinirim dostlarım. Şimdi her şey için teşekkür ederim. Destemiz hızlı. Bu geçit vermeyiz ama işte sıkıntı yok. Elektro ölecek orada. Koçbaşı yer miyiz? Önemli olan o. Fişekçi mi almış o destesini? Şimdi LogBait oynarken nasıl oynanır diye soruyorsunuz. Abi bize rehber video çek. Abi nasıl yapıyorsun? Şöyle bilmem ne falan filan. Şimdi dostlarım önüne haydut gelirse top atacağım. Bir de buz ruhuyla topu yıkmasın diye. Hem ana kuleyi açacağım hem de haydutu öldüreceğim. Fişekçinin bir tane vurması önemli değil ama vurmasaydı iyi olurdu tabii. Çarpması da elinden çıktığı için iki tarafa da iksir harcamak zorunda. Evet. Elektro tutacağım. Barbar Varil'in vurmayacağını biliyorum zaten. Şöyle bir atak. Dart Goblin'i o sınırları zorlamak istedim. Evet. Dart Goblin kulede görmüş olduğunuz gibi. Ana kulemiz de açık. Artık bu saatten sonra bizi durduran olamaz. Yani durduk yere boşu boşuna konuşamadım. Çarpmasını kullandı. Ama amacı kullanmak değil, evrimini çevirmek. Barbar Varil ne ara çevirmiş ya? Gayet güzel, hızlı bir destesi var demek ki. Pekka'sı evrim değilmiş. Eyvallah. Şimdi şöyle sağ tarafa doğru top dikelim. Sol tarafta dartımıza zehir verdirtelim. Elektro büyücü gelecek oraya. Evrim çarpmam okey. Şöyle bir yandan da Sol taraftaki Pekka'ya da bir gözümüzü <laughs> alan. Barbar Varili gelirse diye diğer kulenin yan tarafına doğru attım. Barbar Varili olduğunu tam olarak vuramıyor. Güzel hasar verdi ya. Yani verdik daha doğrusu. Biraz yukarıya doğru attım. Gerek var mıydı bilemedim. Vuramaz o. Evet. Bir tane ulan. Eşleşme basit ama sıkıntı büyük. Son iksirleriyle mi attı onu? Evet. Pekka'yı savunmak çocuk oyuncağı. LogBait destesiyle oynuyorsanız. Desteği şöyle göstereyim dostlarım. Hani bu desteğiyle buraya kadar geldim. Jihu diye bir TikToker mu denir, YouTuber mu denir. Onu izlerken gördüm. Bayağı güzel oynuyordu, agresif oynuyordu, iş yapıyordu, böyle ataklar yapıyordu mesela. Topumuzu dikelim, ana kule açarız ya da ona göre savunuruz. Hazırlığımı yapayım mesela. Topu buraya diktikten sonra arkasını boş bırakırsa buraya atarız. Buraya buzurunu atıyorsun mesela. Biraz ana kuleyi açmam lazım. Aç artık. Tamam. Biraz ağır oldu bedeli ama yapacak bir şey yok. Açtık sonunda nihayetinde. Hani erken attım ruhu. Bizim de acemiliklerimiz oluyor. Önüne bir avcı mı? Avcıyı buz ruhuyla tutmak yeterli oluyor ama Dart Goblin çalışsın. Oradan hata devam etsin. Avcı Dart ölmez normalde de koç binicisi vurdu. Agresif oynayalım. Ateş ruhunu atalım. Güzel tatlı bir hasar veriyor. Zıplamasına izin vermedi. Şimdi şövalye atacağım. Arkaya doğru da fıçıyı bırakacağım. Çünkü mega şövalye gelme ihtimali yüksek ya. O yüzden öyle bir şey yaptım. Bakın gördüğünüz gibi yani basit. Yani rakibi kudurtuyorsunuz, anladınız mı? Kuduracak, yapacak bir şey var mı? Bu olmasaydı iyiydi tabii de. Gibi gibi. Buna büyük ihtimalle ya avcı ya elektro büyücü atacak.
İki vuruş aldık. Gayet tatlı, güzel. Ya bu Clash Royale'i çözmek nasıl bir şey dostlarım biliyor musunuz? Rakibin ne yapacağını bilmek. Elindeki kartlara göre hareket etmek. Şimdi rakibin tek atak kartı ne? Buzruğunu da yanlış attık. Mesela Koç binicisi değil mi? Biz ne yaptık? Koç binicisini 3 iksire çok rahat savunabiliyoruz. Mega Şövalye savunmak da bizim için çocuk oyuncağı. Şimdi bir top daha çevirmem lazım. Şarjı vurmadan. Ama şarjı vurdu. Koç binicisi vuracak mı? Vurdu. Önemli mi? Değil. Toplar da yeni mi çıktıydı yoksa? Topu önüne attım ki şarjı vurmasın diye. Yani bunlar da püf noktalardır. Bak normalde şarja uzağa atsaydım şarjı vururdu. İkinci vuruşta alırdı, giderdi kuleye doğru koşardı. Bunlar püf noktalar. Ufak ama önemli detaylar. Umarım size açıklayıcı, eğitici tarzı bir video oluyordur yani. Bir de hani bu işte heyecan yapmamak lazım. Az çok da pratik lazım. 15'e 0 olmuşuz. Agresif oynamak makbuldür ya Logbait'te. 2x'e girmeden yani oynarsanız daha iyi olur. Neden? Çünkü desteniz hızlı dönüyor ya. Gibi. Tomruk iskeletler gördük. X'e değildir umarım. Yaramaz. Yaşlı cadılı bir domuzcuk destesi türemişti. Ben bir ara destesini paylaşmıştım. O olabilme ihtimali nedir? Evet o. Yıldırımı da var onun. Yıldırımı var, yaşlı cadısı var, kulübesi var. Goblin kulübesi. Tomruğu oraya attı. Tamam, güzel. Fişekçi mi? Ana kuleyi açarsak güzel olur. Fişekçi almış. Cadı yerine fişekçi almış. İnşallah fişekçi oraya görmez. Tamam, güzel. Ah, görecek. Şimdi ana kuleyi açacağız tabii ki de. Şöyle bıraktığınız ana kuleyi açıyorsunuz. Ruhumuz da yaşadı. Şimdi F2 tanklayacak. İki taraf iksir harcamak zorunda. Klon aşırı derecede çok vurur. 1300'e kadar indirir. Gayet güzel. Ana kulemiz de açık. Karada ölüm yok bize artık. Ama yıldırımı var, onu biliyorum. Desteği biliyorum. Kulübesi de var. Goblin kulübesi. Şimdi Dart Goblin evrimi bizim çok işimize yarayacak bir evrim değil. O yüzden bastım gitti. Kulübeyi de çıkarttı, gördünüz mü?
Tamam, tekrar domuzcuk atmaya hazırlanıyor sanırım da. Yıldırım basmaz. 2x'e girmedik daha pahalı olur. 2x ve 3x'te bu domuzcuk atıp yıldırım basma hareketi makul sayılabilir. Ama bu adamı paket etmem lazım bir an önce. Güzel, güzel. Fişekçiye dokundurması güzel. Şimdi yıldırım atabilir. 2x'e girdik. Yani anladınız değil mi? Olay bu bak. Yani tüm samimiyetimle söylüyorum, olay bu. Başka hiçbir şeyi yok. Alakası yok. Tomruk iki tane çevireceğim. Fişekçiye vurur mu? Vuramayacak galiba. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Güzel hasar verdi. Adam hasarı kapatacak. Rıza baba. Ona evet yaramaz bekliyordum. Fişekçi attı takos. Sol taraftaki fişekçinin vurmasına izin vereceğim. Şöyle arkadan şövalye atalım. Evrim fıçıyı değerlendirmek istiyorum. Tekrar bir şövalye daha çevireceğim çünkü. Hangisini tutacak? Tomruğu da çıkardı. Güzel, güzel, güzel. Klon güzel çalıştı. Dart. Evet, aferin Dart. Tekrar bir domuzcuk atma ihtimali karşı soldan atak yapıyorum. Fişekçi tırt. Gayet güzel. Goblin fıçısı. Ruhları şu tarafa. Tomruk da yeni çıktığı için. Tomruk bir tane daha vuracaktın lan. Yıldırım geliyor, onu yanlış attım. Tomruk çevirelim bir yandan. İkinci bir tomruk daha alamıyoruz herhalde. Bakalım. İyi oyundu. Normalde destesini bilmeyip 2x'e girmeden önce bu kadar darlamasaydım adamı yeneceğimizi düşünemiyorum ya. Yenemezdik açık ve net. Çünkü destesi güzel, hızlı, atak yönü kuvvetli bir deste. O yüzden yenemezdik.
Şöyle top dikelim. Mega Şövalye destesi mi oynuyor acaba? Ulan ruh gideceksin diye attım seni. Korumalar artı iskelet fıçısı. Anlıyorum hocam. Tekrar bir fıçı gelmesi lazım elime. Mega Şövalye gibi duruyor. Çete okey. Muhafızlar mı? Buradan sağa çıkarsak bir şeyler yaparız hocam. Bu tarafa benim oradaki ateş ruhum zıplamadı mı? İskelet fıçısı gelecek bir yerlere. Güzel hasar verdik ama yeterli değil ya. Huzurunu böyle atarsanız iskelet fıçısını tutmakta birebir. Şimdi kuleyi vermedik. Hala maç bitmiş sayılmaz. Oklarını da kullandı aslında. Muhafızları atarsa atak sırası bizde demektir. Hatta kullanacağım ya. Kuleyi aldın aldın alamadın yoksa bizi patates ediyorlar. Anladınız mı? Gayet güzel. 2 iksiri 2 iksirle tuttuk. Sağ taraf 6 iksir attı. Biz 9 iksir attık. Önemli değil. Tekrar bir muhafız arkadan gelebilir. O yüzden olabildiğince agresif oynuyorum. Oğlum önden gelmemeliydin. Biraz bu maç gidici gibi dostlarım. Ah be, ruhum zıplamadı ya. Ruh zıplasaydı o maçı alırdık. Oraya satmazdık. Çevirebileceğimizi düşünmüyorum ama umarım çeviririz. Şimdi buna çete... Tam <laughs> olan var ya. Seni var ya. Kolsuz. Ben hayatımda gördüğüm en kolsuz adamsın. Şimdi iksiri de var onun. Muhafızlar basıyor. Orayı temizler de. Ah. Yok ya, zaten alacağımı tahmin etmiyordum. Yani böyle kötü eşleşmeler de gelebiliyor. Normalde yenerdim de sağdaki ruh zıplasaydı bu kadar rahat oynatmazdım adamı. 16'ya 1 olduk. Bari 17 yapalım. Hani normalde 4 maç atıyoruz ya. 4. kazanalım dedim de birini kaybettik. Bu bizim için kötü oldu. Bol şans diyelim. Arada bir kolsuzlara karşı hüsrana uğradıklarımız oluyor. İskelet Kral eyvallah. Havan destesi mi oynuyorsun?
XY oynuyor. XY demişim. İksir golem oynuyor. Tamam, özelliği boşuna çıkardı. Okçular ortadan gelebilir bu arada. Tankladım. İskeletler gelecek. Oklar attı. Gayet güzel tatlı çıtır bir hasar verdik. İskeletler tutmaya yeterli olabilir. Ateş ruhu atalım okçulara. Şimdi çok da agresifliği fazla abartmamak lazım iksir golemine karşı. Ama neden olmasın? Öfke gelecek. Oklar çıktı. Tamam. Okçular atması güzel oldu. Çünkü gece cadısının önünü besleseydi sıkıntıya girebilirdik. Buraya gel yavrucak. Hadi lan. Kilitlendim kaldım. Ben niye öyle attım ki ya fıçıyı? Ben öyle atmadım ki. Hadi hadi klon. Adamsın. Klon demişim ya fıçı. Adamsın. Gayet güzel. Umarım ses kaydım bitmemiştir ya. Arama geldi maçın ortasında. Orada bir kopukluk oldu. 17'ye 1 gayet güzel. Devamı gelmiyor normalde dostlarım ama iyi güzel. Klanıma bekliyorum bu arada. YT KomikYazar. Nihai kasan dostlarım buyursun gelsin. Her gün 18'de görüşmek dileğiyle. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.